Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Şahin Modifiye Drift oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar küçük bir hatırlatmacık yapayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tofaş aşktır. Binin Tofaş'a, tavsiye ederiz size. Ben de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutunu baro denimi misino bavo denimi. Oh! Eyvah eyvah. Sen bir garip Keloğlansın. Eşeğin yok palan, varın yoğun doğruluktur. Hiç de sevmezsin sen yalanı. Arkadaşlar hem bu oyunu kazanacağız hem de hem savaşacağız hem bu oyunu kazanacağız hem de şey yapacağız arkadaşlar, para kazanacağız hadi. Hadi taziklendim mi? Yallah tazik. Mazik nazik. bir sıfır arkadaşlar. dört yüz altmış bir yaptık ama bir iki sıfır oldu arkadaşlar. Önce o düştü çünkü. Ne oldu arkadaşlar? sekiz yüz yedi bin. Gel seni havada biraz gezdireyim. Oldu mu? Havada sana kapak girdi mi?
Attım mı aşağıya? Tazikledi kendini, üç sıfır. Allah. Adama kendini tazikletirim kardeş. Taziklememen imkansız ya. beş yüz kaç? beş yüz altmış altı yaptık arkadaşlar. beş yüz altmış yedi yeni rekorumuz. Bu arkadan kaput geçirmeseydi arkadaşlar İyiydi. Kaput geçirdi arkadan ya. He. En köşede mücadele ediyoruz ya. Hadi yallah tazik. üç dört sıfır. Arkadaşlar altı dakikada dokuz yüz doksan beş bin yedi yüz yirmi beş T L'miz oldu.
Arkadan kaput geçirmeseydi arkadaşlar ben altı yüz de yapardım ama. Hava arkadan çok pis kaput geçiriyor abi. Ama beni de aşağı attı ama önce düştü. Oldu. Al. Yo beş sıfır. Yuh, orman ayısı. Ha, orman ayısı orada kaldı. Beşimiz bir de orman ayısı takmadığımız kalmıştı ya. Ya. Alt beş bir. Ne güzel. Altı yap yapacaktım. Ve devre arası arkadaşlar. Devre arasına girdik. Şimdi antrenör taktikleri veriyor. Evet, herkes antrenöründen son taktikleri alıyor. Evet, antrenörlerden son taktikler alındı. Ve ikinci devre başladı. Evet. Tofaş. Tofaş. Kuru kafa. Peşinden Tofaş kuru kafanın üstüne çıktı. İnanılmaz Tofaş ve kuru kafa onu üstünden attı. Tofaş kaçıyor. Tofaş görev yapıyor. Drift atıyor. Ve farkı beşe çıkarmak istiyor.
Kuru kafa çok pis hoplattı Tofaş'ı. Evet Tofaş. Tofaş drift atıyor. İnanılmaz driftler. Kuru kafa geçirdi. Rakibine geçirdiğini kendine kötülük mü yaptı? Hayır. Evet. Ve evet kuru kafa aşağı düşüyor ve altı bir. altı bir. Tofaş altı bir önde ve evet, evet arkadaşlar maçın sonucu Tofaş altı, kuru kafa bir. Evet arkadaşlar bugünkü sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.